Merhaba. Bugün Türkçe dersinde cümlelerin yapısına göre özellikleriyle ilgili bildiklerimizi pekiştireceğiz. Kurallı cümleler kuracağız. Sonra devrik ve soru cümleleri oluşturacağız. Başlayalım mı? Evet. Şimdi bize görseller verilmiş bu alıştırmamızda, çalışma kağıdımızda. Görselde bir çocuk ne yapıyor? Balık yakalıyor. Kurallı cümlenin özelliği neydi? İş bildiren kelime, iş, oluş, duygu, düşünce bildiren kelime cümlenin sonunda yer alıyordu. O zaman şöyle yazarsak, Berk balık tutuyor. Tutma eylemini yapıyor. Berk yakalama eylemini yapıyor cümlenin sonunda. Devrik cümlede ise iş bildiren kelime cümlenin sonunda yer almaz. Berk tutuyor balık. Soru cümlesinde ise cümle soru sorar. Soru kelimeleri vardır biliyorsunuz. Ne, nerede, nasıl. İstersek onu da kullanabiliriz. Ya da iş bildiren kelimeye mu, mi eki de getirerek soru cümlesi oluşturabiliriz. Berk balık tutuyor mu? Soru eki olan mu her zaman ayrı yazılır. Soru cümlesinin sonuna da soru işareti koyarız. İkinci görselimizde tavuklara yem veren bir tatlı kız çocuğu görüyoruz. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Zümra tavuklara yem veriyor. İş bildiren kelime cümlenin sonunda. Devrik cümle yapmak için Zümra yem veriyor tavuklara. Şimdi bir de soru cümlesi yapalım. Yani mu, mi ekleyelim. Zümra tavuklara yem veriyor mu? Üçüncü görselimiz. Çocuklarım, ben size örnek olarak cümleler yazıyorum. Siz istediğiniz cümleleri, istediğiniz isimleri yerleştirebilirsiniz. Önemli olan kurallı, devrik ve soru cümleler kurmuş olmanız. İkinci görselde iki çocuk basketbol oynuyor. Emre ile Kadem basketbol oynuyor. Bakın, iş bildiren kelime sonda, yani bir kurallı cümle. Devrik cümle olması için oynuyoru sondan alacağız. Basketbol oynuyor Emre ile Kadem. Soru cümlesi, Şöyle de diyebilirdik. Emre ile Kadem ne oynuyor da olabilirdi. Nerede oynuyor da olabilir. Nasıl da olabilir. Ama ben mu soru eki getirdim. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Diğer cümle görselimiz neymiş? Dişçi koltuğunda oturan bir çocuk var. Hadi bakalım. Kurallı cümle. Çınar diş hekimine gitmiş. Diş hekimine gitmiş Çınar. Ne yaptık? İş bildiren kelimeyi cümlenin sonundan aldık. Soru cümlesi Çınar diş hekimine gitmiş mi? Mi ayrı. Kim diş hekimine gitmiş diyebilirdik soru olması için. Diş hekimine Çınar mı gitmiş diyebilirdik. Bunu pek çok çeşitli soru cümlesi oluşturabilirdik. Siz istediğinizi yazabilirsiniz. Kucaklaşan iki kişi görüyoruz. Abla kardeş olabilirler, bilmiyorum arkadaş olabilirler. Ben onların anne ve çocuk olduğunu düşünerek cümle kurdum. Elif Ada annesiyle kucaklaşıyor. Kucaklaşıyor cümlenin sonunda. Şimdi devrik cümle olması için ortaya alacağım. Annesiyle kucaklaşıyor Elif Ada. Hadi bakalım bir de soru cümlesi yapalım. Elif Ada annesiyle kucaklaşıyor mu? Şöyle de diyebilirdik. Elif Ada ile annesi ne yapıyor? Karpuz satan, yani daha doğrusu bir manav var ama elinde karpuz var. Küçük kız da karpuzu gördüğü için çok mutlu olmuş galiba. Melike manavdan karpuz alıyor. Kurallı cümle alıyor cümlenin sonunda. Devrik cümle Melike karpuz alıyor manavdan. Soru cümlesi Melike manavdan karpuz alıyor mu? Yazım kurallarına dikkat ediyoruz. Burada kürek çeken bir çocuk var sandalda. Bununla ilgili sizin cümle kurmanızı istiyorum. Ben yazmadım bir şey. Geçen gün Milli Eğitim Bakanlığı'nın çocuklar için hazırladığı oyun alfabesinden bahsetmiştik. Hatırlıyor musunuz? Hatta A harfiyle başlayan oyunu konuşmuştuk sizinle. Bugün de diyorum ki bakalım B harfiyle başlayan hangi oyunu önermişler bize? B. Bilmediğin ama merak ettiğin şeyler listesi hazırla ve yanıtları bulmak için elinden geleni yap. Çok güzel bir öneri bence. Yani uygulamanızı tavsiye ederim. Bu dersimiz de bitti. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizi çok ama çok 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 seviyorum.